Hepinize merhaba arkadaşlar, hepinize. <laughs> Rahat duracağım mı? Tamam. Bu videoyu çekiyorum çünkü bana bu videonun altına yorum diyorum ya, hep yorum diyorum şuna. Soru sorabilirsiniz. Yani sorularınız varsa bana bu videonun altına yazabilirsiniz veya yapmamı istediğim bir şey varsa onu da yazabilirsiniz. Diğer bir videoda bu videonun altındaki yorumları alacağım. Hepsini demeyeyim, hepsini demeyeyim de. Güzel soruları alacağım ve cevaplandıracağım. Eğer yapmamı istediğiniz bir şey varsa onları yapabilirim işte. Öyle yani. Gel bakayım buraya. Nereye gittin sen? Ha? Neredesin? Neredesin sen? Kaçtı benden. Vallahi ha, geldi. Gel. <laughs> Veya bana değil de Jeremy'ye de sorabilirsiniz soruları. Jeremy de yanıtlar, değil mi lan? Yanıtlayacağım mı soruları? Çok kötü bakıyorsun Jeremy yalnız. Çok kötü bakıyor. Sen de kötülük seziyorum. Şeytanın kirisi. Öyle yani. Eğer Jeremy'nin yapmak istediği, yapmasını istediği <laughs> şeyler. Tamam tamam ha. Hadi git tamam hadi. Al. Özgürlük al senin olsun. Öyle yani. Ne zaman yaparım? 2 gün falan diyeyim. 2 gün yeter bence. 2 gün sonra bu videonun altındaki yorumları alacağım ve boom cevaplayacağım. Öyle yani. Hadi o zaman görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. Bye bye.
Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind.